Birini görünce hemen inip şey yapacaksın. Sesini böyle biraz...
Ha yaparız onu ha.
Anam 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 Ama var dendi.
Ay tamam be. Var dendi.
Vay toksik partner olmuş. Patlar kardeşim. Ekip yayınlarımız da inşallah. Ama var dendi.
Bana var dediler.
Araba seke seke gidiyor amına.
Çok da gitme de daha gitmeden yarrağı yemeyelim ha.
Bana van deyin amına.
Oğlum bende.
Bir şey söyleyeceğim. İki tane silah var değil mi şu an?
Evet.
Var var, biri bende biri sen şey
Yok kahramanda. Bende de bıçak var. O zaman ben alayım.
Sen al sen al.
Tamam ben alırım. Sen silah doğrultusun ben paketlerim.
Tamam tamam.
Yürü sağa bakayım. Şu kıyafetçiye gir. Ananı siken biri var orada. Git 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 git. Dur bakayım.
Gireyim mi?
Girer alırız oğlum, ne olacak?
Bak gir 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 gir. Girin çabuk.
Yürü.
Al çabuk gel.
Ha kaldır elleri bakalım be. Kaldır bakalım.
Ne oluyor lan?
Kaldır elleri kaldır kardeş. Kaldırsana lan.
Dur dur dur. Yalamaya tutulur durun.
Kaldır lan.
Ben ne yaptım lan size?
Ver lan şunu.
Bismillahirrahmanirrahim tipleri tam. Ulan ulan kim misin, şeytan mısın, kim misin, niyesin? Bir ara bir sarın, niye varsınız? Deli misiniz lan siz? Eliniz diyeni şeytan doldurur.
Ben de geçiyorum.
Ne dedin?
Konuşma lan fazla.
Var telefon, tablet.
Arkadaşlar rehineyi buldum.
Hadi lan. Çabuk olun lan.
Ver lan şu tabletle telefonu bakayım.
Ne var lan benim?
Tableti evde unutmuşum.
Hadi oğlum hadi.
Evet tamam telefonu ver o zaman.
Tekini ben almıştım ya.
Allah. Cebimde daha dur.
Aldım ben cebinden.
Bir aldıysan diye beni nereye istin?
Arkadaşlar bu kadar mı zor? Hayır.
Yürü yürü hadi tamam.
Yürü lan. Yürü. Yürü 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 yürü.
Arabam kaldı.
Yürü lan.
İşlem devam.
Arabam kaldı da.
Kim lan bu?
Ne bileyim.
Dayı!
Ne var?
Dayı kimsin sen lan?
Ulan bir siz kimsiniz asıl, bir yere nereye götürüyorsunuz dayım ya?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Yerindeyim.
Ulan madem böyle cevap vereceksin ne konu açan?
He. Ne bileyim.
Adam doğru söylüyor.
Allah beni sikecekseniz yere sıçtım götüm boklu. Sakın bir yere sikmeyin daha. Nereye getirdiniz beni?
Yavaş yavaş.
Amına koyayım senin süreceğin arabanın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amca! Kasa nerede kasa?
Ben de cüvele yeriyim.
Bir bakayım şuraya.
Çok lan oraya.
Çık. Çık.
Hadi.
Teslim ol.
Becli. Senin bir elleri kasılmıştı, onlara bir bak bakayım.
Tamam dayı, Bir şey yapmayın dayı.
Helal.
Doldur bakalım.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş yavaş. Dayıcım sana zarar vermek amacımız değil, sakin ol.
Amına koyayım dayı yavaş. Bir yere dokunma dayı, ben ne yaptım? Bir yere... Allah ne
Her yeri topla, her yeri topla, bırakma bir şey.
Ben senin nereden dayın oluyorum?
Öyle, herkese öyle ağız alışkanlığı, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim dayı.
Anladım. Tamam. Sıkıntı yok. Hallederiz. Oh maşallah maşallah.
Sen bana bak.
Ani hareket yapma.
Saçlarımdan tut önce
Beni yerlerde sürükle. Canın acısın
Boş ver, bu benim için bir zevk.
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Kafayı yiyeceksiniz dayı.
Sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vur bana, vur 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 bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sen beni bebeğim dediğin anda vur bana. Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana.
Laf icabı mı diyorsunuz, kalkan vuran biri tabii.
Ağzının ortasına bir tane kodum
Tamam da ne bileyim öyle deyince.
Sikerim ben lan yavşak.
Ya, ben ne istiyorsanız yapacağım dedim yani, vur diyorsunuz diye vuracağım.
Adın ne lan senin, adını söyle bakayım.
Adım şey Ramazan.
Ramazan mı?
Ya, Ramazan mı yanım adım?
I'yı fazla koymamışlar mı sence de?
Ya, ağzım öyle kolay söylüyor. Ramazan demesi daha iyi.
Anlıyorum anlıyorum.
Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana.
Ay ne güzel kıvırıyorsun tatlı şey.
Ay ne sandın yavrum?
Allah billahi bir tane kafayı yiyeceksiniz bacanak benden demesi.
Az buçuk iyi zoru.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Yavrum kafayı yemesek burada ne işimiz var?
Bakın bir yanı salın. Ben gideyim dayı, gözünüzü seveyim. Bir yere bırakın.
Memur.
Ay merhaba ama var dendi.
Bakın Dayı.
Sakin olun.
Ben bela olurum bak bir yere
Ama var dendi bize.
Arkadaşlar.
Var dendi.
Sakin ol.
Var dediler.
Sakin ol.
Var dediler.
Arkadaşlar, Los Santos Polis Departmanı'ndan ben Dedektif Poyraz Ulutürk.
Ya sikecek bunlar be.
Dedektif kim?
Şu an etrafınız sarıldı. Poyraz Ulutürk ben.
Kim bak bu?
Sizi duyamıyorum.
Arkadaşlar etrafınız sarıldı.
Evet.
Şu an için buradan çıkış yapmanız mümkün değil. Sakin olun. Rehineniz var mı?
Tabii tabii var.
Var lan, kim dedi onu?
Burada.
Bayındır dayı sen misin?
Bayındır diyor Ramazan beni Ramazan.
Sen bizden dalga mı geçiyorsun?
Bayındır kim dayı?
Sakin olun. Sakin olun.
Yarra yemişiz biz ya.
Şu an herkes sakin olsun.
Bak silahım adamın kafasında.
Ama var dendi bize, var dendi.
Senden birkaç ricam olacak Poyraz.
Sakin olun. Şu an dinliyorum.
Öncelikle şu memurlar bir silahını indirsin. Zarar vermeyeceğim. Merak etmesinler.
Memurlar ne yapsın?
Silahlarını indirsinler.
Silahlarını indirsinler diyoruz.
Arkadaşlar herkes filtre gerisine geçsin.
Kadir abi bak nasıl paslıyor.
Bir cover alsın herkes. Kimse görünmesin.
Cover alsın. Bitti mi be? Aa! Bitti mi lan?
Poyraz'cığım.
İyi kontrol et bakayım camları.
Evet, sizi dinliyorum.
Şimdi burada gördüğün araç var ya.
160 tane çıktı lan.
Tamam tamam.
Evet.
160 tane çıkmış bak.
Araç bizim çıkış aracımız.
Tamam.
Etrafta herhangi bir şekilde bir dikenli tel görürsek. Bak şuradan görüyorum mesela arabalar var. O arabaları biraz açın oradan. Biz çıkacağız oradan.
Size oradan sağlıklı bir çıkış sağlanır. Fakat bunun için rehineyi sağ salim içeride bırakarak dışarı çıkacağınızın sözünü vereceksiniz bana.
Ay tamam ben abiyim ben bunu.
Ama var dendi.
Tamam arkadaşlar.
Rehine bizle dışarı çıkacak, bırakacağız sonra.
Evet şurada ileride bırakacağız.
109 Dedektif Ulutürk konuşuyor. Bu karşı tarafta polis araçları. Orada çıkış yapabilecekleri şekilde o bölgeyi bir açalım.
Yok o iş öyle değil. Beni dinle şimdi. Kimdi o? Yine konuşan bizde konuşan ismi ne?
Poyraz ben.
Poyraz'cığım.
Poyraz şimdi arabaları lütfen benim dediğim şekilde konumlandırır mısın?
Arabaların nasıl konumlandırılmasını istiyorsun?
Ben kendimi feda ediyorum. Yakalan bu şerefsizleri.
Reyni kafasına daya, kafasına daya silah.
Tamam dayı.
Ufak bir çıkış yapıyorum, göstereceğim, olur mu?
Yakalayın bunlar.
Tamam şu an sakin ol.
Tamam mı?
Şu an sakin ol.
Çıkabilir miyim? Bak sakın ha bak kafama falan silah dayama, sikerim Reyna ya.
Bir dakika çıkma. Bir dakika çıkma. Bir dakika çıkma. Kal içeride bir dakika.
Tamam. Ömrüm, ömrüm.
Çavuş.
Ben
Bir şahıs benim kontrolümde dışarı çıkacak. Bölgeyle alakalı bir talebi var.
Beni dinleyin. Benim dediklerim olsun.
Silahım elimde. Sana doğrultmayacağım.
Tamam.
Şu an güvenli bir şekilde dışarı çıkabilirsin.
Tamam. Çıkış yapıyorum.
Şahıslardan biri benim kontrolümde dışarı çıkıyor. Hiç kimse müdahalede bulunmuyor. Tamam.
Şimdi polis arabaların hepsini. İki tane jip, iki tane ufak.
Efendim?
Bu kısma, ön kısmı kuzeye bakacak şekilde konumlandırın.
Direkt arkadan girebilirler.
Konumlandırmıyoruz. Yok mu benim talebiniz?
Evet, tamam.
Sıkayım mı kafasına bunun?
Bakayım, çözmeye çalışacağım. Ne kadar zamanım var?
Seni buradan çıkartamıyorum bak
Lan ya bana bunu böyle değil mi lan sıkar. Yeter dur lan dur dur sıkma. Ben feda etmiyorum kendimi komiserim.
Tamam Tamam, sakin olun arkadaşlar. Sakin olun siz.
Sen de bana bir
Sakin olun.
Siyah arkadaş biraz fazla özgüvenli galiba.
Bu talepte bulunan arkadaşım, sana nasıl hitap edebilirim?
Buraya SWAT'ı, Buradan nefes aldırmam size.
Yarın gazetelerde 4 tane soyguncu artı bir sivilin öldüğünü yazarlar ama.
Sizin güvenli çıkışınızı sağlayacağız buradan. Arkadaşlar sizin buradan güvenli çıkışınızı sağlayacağız. Bunun dışında başka bir şeyiniz kabul edilmemiştir bilginize.
Söylüyorum sana. İyi sen bilirsin. Ben kesiyorum bunun boğazını. Ölürsek de ölürüz.
Lan lan ya
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Öyle bir şey yaptığınız takdirde buradan çıkışınız kesinlikle olmaz.
Sakin ol.
Ulan ya şişe gittikten sonra çıkış olsa amına koyayım bir yere.
Tamam, seni de alırım. Seni de alırım. Kafana sıkarım senin de. Seni de döverim.
Sakin olun.
Poyraz'a da sıkarım.
Böyle mi?
Sakin olun.
Böyle mi anlatacağız?
Savaşmadan gitmeyiz buradan amına kodum.
Dedektif böyle mi anlatacağız dedektif?
Orta yolu bulacağız. Sakin olun. Sakin olun. Şu an sizin elinizdeki tek koz rehine. Sana nasıl hitap edebilirim ben?
Bana bay yarrak diyebilirsin.
O şekilde tamam, sana bay diyeceğim sadece. Şimdi Elinizdeki tek koz o rehine.
Olur.
Eğer onun kılına zarar gelirse içinde bulunduğunuz dükkan sizin başınıza yıkılır.
Memur çok gergin değil mi sence? Tamam, memur çok gergin değil mi?
Memur haklı. Memur haklı. Sizin elinizde rehine olması bize her istediğinizi yaptırabileceğiniz anlamına gelmiyor. Burada bir orta yol bulacağız.
Tamam, keselim boğazını o zaman. Dur bakayım.
Karşılık
Dur. Keseyim ben bunu.
Poyraz Bey.
Daha önce
Poyraz Bey.
Sakin ol.
Bir dakika.
Sakin olun. Sakin olun.
Bir dakika Poyraz Bey.
Sakin olun. Efendim.
Efendim biz zaten size helikopter kaldırmayın falan da demedik. Neden bu kadar zorluyorsunuz ki? Şurayı açın. Araçları bir tık geri çekin. Başka bir şey demedik ya.
Şu an sizi zorlamıyorum. Bak aç, bana aç dediniz, hemen açtım. Hiç itiraz etmedim.
Ama var dendi.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, benim için oradaki tek önemli olan şey hiçbiriniz umurumda bile değilsiniz.
Geç geç içeri geç bakayım.
Benim için rehine önemli.
Boğazım ağrıyor, ses değiştirmeye çalışıyorum.
Siz sakin olun.
Tamam.
Buradan çıkışınız güvenli bir şekilde sağlanacak.
Tamam, tekrar çıkış yapıyorum. Müsaade eder misiniz?
Çık.
Bak, Bak.
Müdahalede bulunulmayacak. Çık.
Bak.
Her şeyin kontrolünü sağlıyorum.
Arabanın önüne bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Azıcık geri çekilin. Geri çekil. Bakacağım, çekil.
Geri çekilin az.
Şu tarafa çekil.
Sakin oluyorsunuz.
Çekil tamam.
Biriniz girsin içeri. Gir içeri. Şeytan maskeli.
Sen gir içeri.
Gir içeri.
Kontrol edeceğim. Çekil geri çekil.
Sakin oluyorsun. Sakin oluyorsun. Elini bile kaldırmıyorsun.
Tamam.
Yanlış bir hareket yapma.
Tamam, gir içeri geri.
Bak, kontrol
Gir içeri. Gir içeri geri. İçeri gir, tamam.
Hayır, kontrol edeceğim lastiğin önünü.
İçeri gir. Tamam, baktın işte.
Bir müsaade etsen de baksaydık.
Lan ne oldu?
Geç içeri.
İçeri geçer misin?
Olay tamam mı?
Çıkışınız açıldı. Şu an için başka bir talebiniz var mı?
Sen hala konuşuyor musun lan?
Tamam, arabanın önünü temiz baktım, sıkıntı yok.
Tamam. Ayağa kalk lan.
Çaktırmayın.
Şu anda çıkmıyorsunuz.
Şeytan. Şeytan.
Ben sizinle işbirliği yapacağım dayı.
Sen sürüyorsun değil mi?
He.
Tamam.
Dur bekle bekle bekle, hayır daha çıkış yapamayız şu an.
Şş, lan bana da para verin.
Saatim tamamlanmadı benim.
Yaparım.
Ay sonu saatim tamamlanmadı daha, bir dakika.
Yakalanan olursa direkt telsizi kapatsın
Tamam.
Lan bana bak.
abi.
Bana de para verin.
Lan.
Ben de sizle çalışan.
Öyle mi diyorsun?
Çalışırım.
Ama var dendi, önünü dön bakayım sen. Teslim ol.
5,5 dolar veririm sana.
Arkadaşlar, herkes sakin.
Ömrüm, ömrüm, ömrümü yedin, çaldın.
İçerideki arkadaşlar sakin olun. Siz paranızı alıp buradan defolup gideceksiniz. Ben rehinemi alacağım. Siz de mutlu olacaksınız, ben de mutlu olacağım. Sakin olun.
Şimdi karşılıklı mutlu olduğumuza göre bir mutluluk çubuğu yaratabilir miyiz?
Rehine iyi misin?
Rehine sana söylüyor.
Rehine iyiymiş.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Merak etme,
Rehine iyi değil, iyiymiş.
Tamam, hiç merak etme. Hiç merak etme. Burada ben ve görev yapan tüm arkadaşlarım senin canın için seve seve canımızı veririz. Sakin ol. Seni sağ salim bir şekilde oradan kurtaracağız. İçeride bulunan şahısların dediklerini yerine getiriyorsun. Onları sinirlendirecek bir şey yapmıyorsun. Şu an herkes sakin oluyor.
Sakın ha. Bekleyeceğiz biraz daha. Bekliyoruz.
Siz biraz daha bekleyeceksiniz.
Bekleyeceğiz evet.
Çıkış işlemleriyle alakalı yukarıdan onay gelmesi lazım bize.
Söyler misin?
Enişte ne yaptın?
Üstlerimize gerekli durumu ilettik. Emir bekliyoruz.
Enişte ne yaptın? Dolmayı sattın mı?
Oynak bir şey çal.
Sensin benim elma şekerim, seni çaprazlama sikerim.
Oh.
Vermesin tecavüz ederim, elma şekerim.
Terbiyesiz adam.
Ben sevdim lan bunu.
Bütün gece seni bekledim, beklemekten nasır tuttu ellerim. Vermezsen tecavüz ederim, elma şekerim.
Çıkarken
Urdu verdim gerisini heyecanla.
Yabancı bir şeyler biliyor musun?
Ya, if you Tokyo biliyorum.
Çal bakayım.
If you Tokyo, if you see it, you mean it, you do you after go, hastufeya, ni, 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 hastufeya. Bu kadar biliyorum.
Oo, sen fenasın. Başa belasın ha.
Sentello söyleyen mi?
Söyle bakayım.
Ipoliko, ntoma, ukariko, setello, ukariko, ntoma, ukariko, setello.
Cahit hoş geldin.
Oo.
Hadi lan söyle, birkaç tane de oynuyorum bak ne güzel.
Az buçuk daha söyle be.
Aklıma gelmiyor, vallahi gelmiyor.
Bu güzel güzel şarkıların için sana $100 vereceğim lan.
Vallahi abi teşekkür ederim abi. Vallahi teşekkür ederim abi.
Al lan.
Sen şeyi biliyor musun? Bu ben sana yandım Zühtü.
Vallahi eksik olma abi.
Onu biliyor musun?
Amanın yandım zühtü. Ben sana yandım zühtü.
Şöyle gel. Hadi bakayım.
Hep bunu diyorum ama öte yanlarını bilmiyorum.
Tamam yeter sen söyle.
Anladım. Nerelisin sen?
Antalyalıyım.
Antalya mı? Aa ben de Antalyalıyım.
He. Ne var? Neresinden?
İçinden.
Ulan sen Dolbazar'ı bilin mi?
Ya parkın oradan.
Parkı var caminin kenarında. Ulan arkadaş tanış çıktık vallahi bile. Sen kimin çocuğusun?
Hasan dayı.
Hasan dayı mı? Hangini? Ha muhtarın Hasan mı?
Doğru.
Bal Mahmut'un oğlu.
Yalanını sikerim vallahi ya.
Harbi diyorum.
Bal Mahmut'un oğlu.
Ulan muhtarın Hasan senin baban mı?
Ha doğru.
Ulan amına koduğuma sen hangisin? Büyüğü mü küçüğü müsün onun?
Gel sarılayım ya. Siktir lan.
Ulan ha öyle. Ulan
Pezevenge bak.
ulan bir yan bir sanım gerçekten tanış çıkacağız.
Bal Mahmut'un oğlu bal. Ömrüm. Ömrümü çaldın. Meleğim. Meleğim. Sağdan soldan sikeyim. Vermezsen de gideyim.
Hadi lan ne zaman gideceğiz amına koyayım?
Daha bekle oğlum bekle. Soyguna bakışları yayın başından baksanıza kaç dakika olmuş arkadaşlar.
Bir yana mı yetişeceksin?
Bana ne lan?
Parayı verince samimi geldiydin, özür dilerim.
Bindik bir alameti gidiyoruz kıyameti amanin.
Saat kaçmış?
Bindik bir alameti gidiyoruz kıyameti amanin.
Dönüş yapıyorlar. Yapacaklar biraz sonra.
İzin verme Tezcan.
Poyraz'cığım.
20 dakika minimum. 15-20 dakika olsun. Saat 39.
Poyraz'cığım.
45 geçe falan çıkış yapabiliriz.
Efendim canım.
Poyraz'cığım nasılsın?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ömrüm, ömrümü çaldın ömrümü.
Ya ne yapayım ya? Hadi
Meleğim, meleğim. Sağdan soldan sikeyim.
Bunlar ne kadar ayıp parçalar arkadaşlar ya.
<laughs>
Ay vur bastıra kolonlar inesi sabahlar olmasın memur.
Ama var dendi bize.
Vardılar.
Gerçekten burada bu kadar soygun gördüm. Böyle bir ekip görmedim. Tebrik ediyorum sizi.
Daha ne edeceğiniz burayı soyup gözünüzü seveyim insanları bırakın gidene bir salın ben bir giden gözünü seveyim.
Plaket verecek mi? Plaket falan verecek mi?
Bak bunları sana bırakacağım.
Konuşuyoruz daha konuşuyoruz.
Rehine.
İyi mi?
Sen şu an sessiz kal.
Abi bırakmadılar amına koyayım.
Sen hiç merak etme. Şu an arkadaşlar seni bize sağ salim vermezlerse başlarına gelecekleri biliyorlar. Sana dokunmayacaklar.
Komiserim deli bunlar.
Doğru diyor.
Sen sakin ol. Sen sakin ol.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Çıkış için hazırlanmaya başlayabilirsiniz.
Anlıyorum. Teşekkürler. Hazırlanmaya başlayın,
Evet, çıkışa
Hayır.
çıkabilir miyiz?
hazırlanın arkadaşlar.
Hayır hayır.
Rehineyi bana bırakıyorsunuz geçerken.
Biraz daha beklememiz lazım. Biraz daha.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet.
Şşş, o konuşan son rehineyi bana bırakıyoruz diyen var ya.
Bayınları değil, kuyumcuya girdiğimizden itibaren.
Şşş, o sen azıcık uzağa git, azıcık uzağa git.
Evet. Yok.
Az buçuk uzağa git ya.
O ne lan?
Maalesef.
O ne baba oradaki?
Maalesef nedir abicim? Elimde rehine var, sen bana ikide bir ters cevap veriyorsun.
O telefonunu sok yerine.
Avantajlı durumda olan benim ha.
Neden soksun yerine?
Telefon.
Onun bir farkına var artık.
Sen karşında Los Santos Polis Departmanı'nın olduğunu farkında mısın?
Aa, onu unutmuşum, özür dilerim lan. Los Santos Polis Departmanı varmış karşımda. Dursana. Terbiyesiz.
Ha ben şey sanıyordum. Londra Başbakanı var sanıyordum. Yanlış oldu, kusura bakmayın.
Sizin isim neydi? Başkomiserim.
Onları...
Evet, çıkış yapabilirsiniz.
Yok yok, yapamayız daha.
Anlıyorum.
Benim ay sonu saatim tutmuyor daha.
Oğlum adam yapabilirsiniz diyor lan.
La oğlum. Allah Allah.
Daim yakışıyor mu hiç size?
Ok. O.
Soyman böyle adamın eve lazım olanın camiye hayır olmazmış.
Arkadaşlar kural var, kural.
Bırakın ne aldıysanız beni de bırakın. Varın gidin bak.
Sonra?
Sonra işte gidin güzel bir şeyler yapın. Ne bileyim başka iş yapın. Çalışın sigortalı.
Bak sen. Ne diyor bu?
Bu yaptığın işin senin emekliliği var mı dayı?
Var.
Ne var?
Yok, 20 dakika.
Lan çöl askeri ne zaman gideceğiz amına?
Meksika'ya giderim buradan. Tertemiz alırım bir tane böyle villa. Üf.
Ya.
Doldururum içini bira.
Dayı hazıra daha dayanmaz. Gider gider o para biter.
Barbekü. Tavuk göğsü böyle mis gibi ince ince. Keserim onları. Atarım ızgaraya.
Oğlum bunun 2 gün uzaklaştırma yemekle alakası yok ki.
Mis gibi. Oh.
Senin ruhun fakir. Sen soygun yap. Daha tavuk yiyor.
Biz hazırız.
Ulan kuyumcu soyar tavuk yer. Vallahi ben seni anlamam. Ben olsam senin yerine davar yıkarım.
Ay sonu saatimi bekliyorum ya ben. Ay sonu saatim var da.
Senin gönülsüzlüğün o.
Ne yaptım? Dobloyu sattım ben işte.
He, sattım.
Doblo ne oldu ya?
Komiserim bunları buradan sonra kasapta arayın. Tavuk alacaklarmış. Ben bilgiyi aldım.
Lan gerizek.
Amına kodum niye söylüyorsun?
Tamam tamam tamam.
Niye söylüyorsun?
Lan salak.
Vurayım mı lan seni? Vurayım mı lan?
Arkadaşlar sakin olun.
Tamam tamam özür dilerim, özür dilerim.
Sakin olun. Sakin olun.
Amcık vurayım mı lan?
Sakin olun. Rehineye düzgün davran. Rehineye düzgün davran. Yanlış bir hareket yapmayın.
Sana düzgün davranayım mı peki?
Yanlış bir hareket yapmayın.
Görkem, bu benim ilk soygunum değil kanka. Ben çok tecrübeliyim soygun konusunda.
Yine doğru düzgün konuşsa yapmayız zaten.
I know yani. 3 tane alsam
Ne dedim ben? Kasaba gidin dedim.
Kasaba mı?
He.
çok büyük paslaması lazım yani.
Hangi kasaba?
Tavuğu nereden alacaksın?
Öyle. Öyle diyor.
Ananın alacağım.
Kaldırını kapat.
Nereden alacaksın?
Ananın.
Oo, ne kadar ayıp.
Ama var dendi.
Bu şey derdim de silahınız var şimdi <laughs> diyemiyorum.
Harbiden.
<laughs>
<laughs> Demeye çalışsana bir. Bak koyayım bak ağzının ortasına küt diye.
Ya zaten
Oğlum bana soygunla ilgili akıl vermiyorsun ama ben 8 aydır illegal karakter oynuyorum.
Senin gözlükler çok güzelmiş, haberin olsun.
Satar.
Satma, kaç para?
200 dolara satarım.
3 dolar veririm.
O az diyorsun ama.
Vergisiyle birlikte 3 dolar veririm.
Evet arkadaşlar,
Vallahi az diyorsun.
Başkomiser Tamamlandı mı bizim ay sonu saati?
çıkabilirsiniz artık. Evet.
Çıkabiliyor muyuz?
Çıkabilirsiniz artık. Rehineyi bana bırakıyorsunuz.
Rehine.
Arabanıza binip gidiyorsunuz arkadaşlar.
Tamam, Rehine olduğu yerde kalacak, biz çıkış yapacağız, tamam mı?
Tamamdır. Yapın çıkış.
Yürü dışarı.
Hadi çıkış yapıyorum.
Gidiyor.
Hadi.
Rehineyi ver bana. Rehine bana doğru gel.
Rehinenin kafasında bak silah. Silah kafasında.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Bak silah namlusu kafasında.
Bak bıçağımı dayayacağım. Yürü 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 yürü.
Bak kafasında.
Ha tamam.
Sağdan geliyor.
Geliyor.
Ha, tamam.
Sıkıntı yok, bekliyoruz.
Çıkış yaptık, geliyoruz.
Sakin, sakin.
Arkadaşlar Los Santos polis.
4 ekip otosu.
Aynen 4. 4 tane var. Helikopter yok.
4 ekip otosu. Helikopter var. Duyuyorum sesini.
Öyle mi diyorsun?
İlla ki olacak. Ara çok hızlı bir şekilde benim arabaya atlasın. Direkt basacağım. Benim arabaya kaç kişi geliyor şimdi? Kim kim geliyor söyleyin.
Senin arabaya paralı oturacak değil mi?
Aynen, bir de sen oturacaksın konuşan.
Paralı kim?
Ben diğer araca gidiyorum.
Tamam ben oturacağım değil mi?
Ben iki kişi mi olacağım?
Yok evet, sen iki kişi alacaksın, diğerine ben bineceğim.
Diğerine ben bineceğim.
Paralı kim? Paralı kim?
Mavi arabaya ben biniyorum. Sakın yanlış yapmayın.
Okey.
Mavi arabaya ben biniyorum. Yanlış yapmayın.
Tamam. Mavi arabaya sen biniyorsun. Diğerine biz mi biniyoruz?
Evet, diğerine siz biniyorsunuz.
Tamam.
Jugular iki kişi binecek.
Tamam. Kahramanla ben bineceğim Jugular'a. Sen şeye bineceksin.
Sağdan yavaş sağdan.
Sağdan. Kemerleri çöz. Kontak işini unutma, kontak işini unutma. Hızlı ol. Çok yapıştı polis götümüze ya.
Basmaya hazırlan.
Va amına.
Kaldır elleri. Kaldır.
Oldu, oldu, kaldırdım ha bak şu. Ananı sikeyim.
Dolaşıyorlar. Ses geliyor. Önümüz kapanabilir. Hızlı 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 hızlı. Bir geldi bana. İkinci kim? İkinci kim?
Taser uygulandı.
Ananı sikeyim. Dur lan.
Atla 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 çabuk.
Yürü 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 yürü.
Lastik patladı.
Ya ama. Para kahramandaydı kahraman.
Ben de ben.
İyisiniz değil mi?
Gençler Bulgar bir araç var.
geleceğin yolu Ya.
Bir de helikopter var.
Devam edeceksin. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Polis geliyor.
Oğlum ya.
Oğlum polisler dibimizdeydi. Mesafe korumadı ki. Yavaş sür lütfen. Lütfen yavaş sür. Dikkatli sür. Biz onlara ateş etmeden onlar bize niye ateş ediyor? Biz ateş mi ettik onlara ya?
İmkanı yok.
Ya oğlum biz bunlara ateş etmedik. Niye ateş ediyorlar bize?
Beyler imkanı yok şu an bunun. Araba çok kayıyor.
Devam et, devam et.
Dur. Asımları arayacağım.
Hazır mı? Diğeri hazır mı?
Hazır mı diğeri? Atlattık lan, atlattık hızlı. Hızlı hızlı sağ sol yap. Kaç amına koyayım. Tamam, yapacak bir şey yok. Yavaş. Tamam, sıkıntı yok. Herkes çıktı mı şu an? Kaçtı değil mi herkes?
Sadece Metin düştü.
Tamam.
Beyler herkes bana binsin. Herkes bana binsin.
Telsiz kanalını değiştirin. Telsiz kanalını değiştirin.
Anlaşıldı.
Herkes bana biniyor beyler bu arada.
Tamam.
Biri birini kucaklasın çabuk.
Tamam gel.
Kucakla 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 çabuk. Go go go.
Yürü.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Kucak gerek yokmuş kucak.
Çıkar maskeleri.
Kucağa gerek yokmuş.
Aynen. Sağ kapıyı kapat. Çıkar maskeleri. Otur. Telsiz kanalından çıkış yapıyorum. Sür eve, sür eve.
Metin durum ne?
Benim sağ arka lastiğim patlak. Giderken zorlanıyorum. Araç değiştireceğim.
Metin mi düştü sadece?
Metin düştü dedi. Daha hala safe değiliz, bekleyin.
Oğlum ben orada... Aynen.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok ya.
Sakin, yavaş yavaş sür.
Sakin oğlum, yavaş yavaş.
Şu an kurtulduk.
Aynen.
Ortadan gitme, ortadan gitme.
Sıkıntı yok.
Üstümüzde ne var? Kahramanı motele bırak, biz devam edelim. Bizde bir şey yok.
Hayır hayır, eve eve eve.
Tamam. Oğlum orada bug mı oldu? Ben niye uçtum orada?
Arabanın jantı paramparça oldu amına.
Bug oldu değil mi orada? Chat. Orada bug oldu değil mi? Benim uçmamın sebebi bug'dı yani. <laughs> Polislerin yanından kaçtım ya bir de. Kahramana mı çarptı? Arkadan atlayan çarptı. Çarptın sen düştün. Oğlum oradan öyle düşürme. Bug değil mi? Neyse rolünü yapayım ben onun ya. Ben bug diye şey yaptım.
Polis <laughs> polis. Vurulma RP'si mi? Yo, bu vurulma RP'si. Vurulmadım ki ben orada. Ben orada düştüğüm için canım gitti. O bak büyük ihtimal. Yayın geçmişinden bakın, ona göre oralara gideyim. Tam hatırlamıyorum çünkü. Biraz heyecan vardı. Polisin enseye vurdun yürüdü. <laughs> Uçtum kanka. Atın klip al. Kebap. Klip alıp at bakayım ona bir. Bug değil. Boşluğa düştün. Oğlum durduk yere düşmedim ki boşluğa amına koyayım. Biri atlarken bana mı çarptı? Seni itti.
Bir tane emanet verdik.
Vuruldum.
Anasını sikeyim. Beni bir dinleyin ya.
Oğlum sikeyim silahı amına koyayım.
Vurulmadım oğlum, vurulmadım.
Metin yakalandı.
Metin her türlü kurtarırız.
Dur. Sesler geliyor. Çabuk eve, çabuk eve. Koş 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 koş. Koş lan.
Vurulmadım oğlum, mermi izi falan yok, hayır. Baksana mermi yok. Ha bak o vurulmuş, ben vurulmadım.